Bugünkü videomuzda Minecraft'ta sadece eski oyuncuların bileceği 60 bilgi ile karşınızdayım. Ama bu videoyu geçmeden önce bu tarz videoların devamı için alt taraftan kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bu bilgilerden kaç tanesini bildiğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. O zaman bayanlar baylar merhaba, ben Mysuf, videomuza hoş geldiniz. Minecraft'ın eski sürümlerinde yeni dünya oluşturduğunuzda yüklenmesi çok kısa sürüyordu. Ama yeni sürümlerde dünyanın açılması neredeyse bir asır sürüyor. Bu neden böyle? Lütfen biri bana açıklasın. Eski sürümlerde sandıkları ne yöne koyarsanız koyun hep aynı yöne bakıyordu. Yeni sürümlerde ise koyduğumuz yöne doğru bakıyor. Minecraft'ın eski sürümlerinde Creeper'lar çok garip şekilde patlıyordu. Creeper'lar aktifleştiğinde üzerimize koşuyordu ve dediğim gibi garip bir şekilde patlıyordu. Yeni sürümlerde ise Creeper aktif olduğunda olduğu yerde kala kalıyor. Eski sürümlerde Ender Dragon'un ismi yazan yerde Boss Health yazıyordu. Eğer bunu hatırlıyorsan senin ömrün Minecraft'ta geçmiş demektir. Eski sürümlerde yaratıcı modda dünya oluşturursanız envanterinizde eşyalarla spawn oluyordunuz ve siz o eşyaları yere bırakıp ölürseniz tekrardan aynı eşyalarla spawn oluyordunuz. Eski sürümlerde aletler arasında geçiş yaparsanız kullandığınız aletin sağlığını koruyabiliyordunuz. Ne demek istediğimi şimdi daha iyi anlayacaksınız. Mesela elmas kazma ile taş kazıyorsanız taş tam kırılırken tahta kazmaya geçerseniz elmas kazma yerine tahta kazmanın canı gidecektir. Eski sürümlerde iskeletlerin yay çekme animasyonu yoktu ve oku tutturma oranı çok düşüktü. Eski sürümlerde çalışma masasında 3 kırık taşı yan yana dizerseniz taş basamak elde ediyordunuz. Ama bunu yeni sürümlerde yaparsanız kırık taş basamak elde edersiniz. Eski sürümlerde olta atıldıktan sonra elinizde çubuk kalıyordu. Ve evet, bu gerçekten çok garip. Enderman'lere ilk ekleneceği duyurulduğunda YouTube'da fan yapımı yayınlanan bir video vardı. Eğer Enderman'ler gerçekten böyle olsaydı çok ürkütücü olurdu. Eski zamanlarda şeker kamışının ismi Reed, yani kamış anlamını taşıyordu. Ve evet, şeker kamışının isminin değişmesinden neredeyse 13 yıl geçti. Yaşlandım be Minecraft. Pembe koyun oyunda bulunması en zor koyun rengidir. Eğer oyunun eski sürümlerinde oynadıysanız pembe koyunun renginin tam da pembe olmayan, pembeyi andıran garip bir renk olduğunu hatırlarsınız. Minecraft'ta yaratıcı mod beta 1.8'de ilk eklendiği zamanlarda envanterinize bakarsanız ilk önce büyük bir karışıklık göreceksinizdir. Biraz daha bakarsanız itemlerde aşırı bir ışık efekti var.
Ve hiç gölgelendirme olmadığını göreceksinizdir. Eski sürümlerde kapıyı sol düğmeyle de açabiliyorduk. Fakat bunu yeni sürümlerde denerseniz herhalde kapıyı tıklatmaktan başka bir şey yapmazsınız. Eski sürümlerde bir tarla yaptığınızı düşünün ve bu tarlanın etrafını çitle kapattınız. Fakat giriş çıkış için çit kapısı yok. Siz de doğal olarak normal bir ev kapısını koydunuz ve evet, ortaya çıkacak çirkin görüntü tam da bu şekilde olurdu. Eski sürümlerde ismi farklı olan bir diğer item ise gunpowder, yani Türkçesiyle barut. Eğer eski sürümlerde onun isminin sulfur yani kükürt olduğunu hatırlıyorsan senin ömrün gerçekten Minecraft'la geçmiş demektir. Ayrıca eski sürümlerde ismi farklı olan diğer eşya kesinlikle crafting table. Crafting table yani çalışma masasının eski sürümlerdeki ismi workbench yani işçilik masasıydı. Eski sürümlerin kendine has özellikleri olduğu malumumuz. Bu özelliklerden biri de ana menüdeki Texture Packs and Mods kısmı. Evet, eskiden texture pack'lerimizi buradan aktif edebiliyorduk ve bu gerçekten çok nostaljik. Minecraft'ı Minecraft yapan özelliklerden biri de kesinlikle kendine has müzikleri olmasıdır. Günümüz Minecraft sürümlerinde müzik çalıyorken oyunu duraklatırsak veya ana menüye dönersek müzik kesilir. Fakat eski sürümlerde bu durum böyle değildi. Eğer eski sürümlerde oynadıysanız muhtemelen Notch'un tapınağını hatırlarsınız. Yeni sürümlerde diyelim Creeper sizi patlattı. Ekrana Creeper tarafından patlatıldığınızı yazan yazı ve puanınızı yazan başka bir yazı sizi karşılar. Fakat eski sürümlerde öldüğünüzde açılan ölüm ekranınızda puan kısmında ne olduğu bilinmeyen bir yazı yazar. Ve evet, bu da gerçekten çok garip. Minecraft'ın eski sürümlerinde ineklerin boynuzları daha büyük gözüküyordu. Eski sürümlerde gece dışarı çıkmamız pek önerilmez. Nedeni bu sürümlerde gece olduğunda her taraf neredeyse zifiri karanlık oluyordu ve düşman yaratıklar sizi öldürmek için dışarıda bekliyor olacaktı. Bu gördüğünüz eski sürümlerdeki zombi köylü ve evet, normal zombilerden tek farkı kafasının köylü kafası olmasıydı. Minecraft'ta Squid ilk eklendiği zaman onları sağabiliyorduk. Evet, bildiğiniz inek gibi Squid'in de sütünü sağabiliyorduk. Yani ne alaka oğlum? Eski sürümlerde gece olmasının garip bir animasyonu vardı. Evet, sanki gece katman katman oluyordu gibi. Eski sürümlerde dünya oluşturma seçenekleri yoktu ve 5 farklı dünya seçeneğinden birini kullanarak dünyamızı oluşturabiliyorduk. Eski sürümlerde F3'e bastığınızda yaratıkların kodunu görebiliyordunuz ve bu taktikle dungeonları çok kolay bir şekilde bulabiliyordunuz. Oyunun erken sürümlerinde sarmaşıklı kırık taşı bulmak çok zordu. Nedeni onu üretemiyorduk ve yalnızca dungeonlardan bulabiliyorduk. Eski Sürümlerdeki en değerli bloklardan biri sarmaşıklı kırık taş. Ona iyi bakın. Eski sürümlerde dünya oluştururken seed kısmına worst seed ever yazarsınız. Spawn olduğunuz yerin tam yanında bir dungeon ile karşılaşırsınız. Eski sürümlerde huş ağacı ve ladin odunlarını çalışma masasına koyduğunuzda size meşe tahtası veriyordu ve bu gerçekten çok garipti. Eski sürümlerde klavyenizden F tuşuna basarak sis mesafesini ayarlayabiliyordunuz. Hatırlar mısınız? Çitler eskiden herhangi bir bloğa bağlanamıyordu ve bu gerçekten çok sinir bozucuydu. Çitler hakkında sinir bozucu diğer bir özellik, çitler eskiden tam bir blok gibiydi ve onların dibine kadar ilerlemeniz mümkün değildi. Eski oyunculara acı çektiren bir özellik, beta 1.8 güncellemesine kadar oyunda koşma yoktu ve dünyanızda A noktasından B noktasına gitmek çok uzun sürüyordu. Eski sürümlerde domuzlar yemek düşüren tek hayvandı. Koyun, inek ve tavuk hiçbiri yemek düşürmüyordu. Eski sürümlerde ana menüye döndüğünüzde topraklarla çevrili ana menü ekranını ve taş blokları ile yazılmış Minecraft yazısı ile karşılaşırdınız. Eskiden gün döngüsü gerçekten çok korkutucuydu. Geceye doğru geçiş animasyonu gibi hava kararıyordu ve etraf zifiri karanlığa dönüyordu. Eski sürümlerde envanteri açmak için i tuşuna basıyorduk. Bunu ayarlarda isterseniz başka bir tuşa ayarlayabiliyorsunuz. Fakat envanteri açtığınızda skininizin aynı günümüz Minecraft sürümlerinde de olduğu gibi mouse imlecini takip ettiğini göreceksiniz. Günümüz Minecraft sürümlerinde açılıp kapanabilen eşyalara Shift tuşuna basarak üzerine birini de koyabiliyordunuz. Ama eski sürümlerde böyle değildi. Shift'e basmak eşyaların kullanılmasına engel değildi. Beta 1.8 güncellemesinde köyler ilk eklendiği zaman tamamen boştu. Köyde yaşam yoktu. Sanki insanlar bir sebepten köylerini terk etmişlerdi ve bu gerçekten çok ürperticiydi. Eski sürümlerde tahta merdiven, çit, taş basınç plakası ve kaktüsü yere attığınızda yerdeki görünüşleri bayağı büyük gözüküyordu. Eski sürümlerde mağaralar yalnızca taş bloklarından oluşurdu. Granit, diorit, andezit blokları bile yoktu. Eski sürümlerde zombi pigmenleri öldürdüğünüzde size pişmiş domuz eti veriyordu. Ama yeni sürümlerde çürük et veriyor. Bu da demek oluyor ki geçen süre zarfında pigmenlerin etleri çürümüş. Kusura bakma dostum, bu şakayı yapmalıydım. Eski sürümlerde tek tahta tipi meşe tahtaydı. Ne huş ağacı, ne koyu meşe ağacı, ne ladin, ne orman ağacı ve ismini sayamadığım tahtalar hiçbiri yoktu. Eski sürümlerde altın elma ile büyülü altın elmanın sunduğu özellikler farklı olsa da arttırdığı fazladan kalp sayısı aynıydı. Büyülü altın elma 1.9 güncellemesinde değiştirildi ve artık 8 kalp fazladan can vermeye başladı.
Eski sürümlerde altın elma ve büyülü altın elmanın isimleri aynıydı. Sadece yazı renkleri farklıydı. İsmin farklanması 1.13 güncellemesinde eklendi ve altın elma ile büyülü altın elma olarak isimler güncellendi. Eski sürümler bug'larla dolu. Bunlardan birini anlatacak olursam, eski sürümlerde tahta yarım basamak kazma ile çok hızlı kırılıyordu. Ama balta ile denerseniz muhtemelen bir yaşınıza daha girersiniz. Günümüzde End ejderhasının ölümünü Minecraft'ın sonu diye adlandırıyoruz. Fakat dünyanın açık yeşil olduğu zamanlarda End dünyası ve bir ejderha yoktu. Ve oyunun sonu madenden elmas toplayıp tüm ekipmanların elmas yapılması sanılıyordu. Eski sürümlerde oyuncuların çalışma masasını kullanması daha zordu. Çünkü günümüzdeki gibi bilmediğimiz bir tarifi öğrenmek için tarifler kısmı yoktu. Yeni sürümlerde altın elma üretmek isterseniz 8 tane altına ve bir tane elmaya ihtiyacınız var. Fakat eski sürümlerde bir altın maliyeti bile olmadan 8 tane altın parçacığı ve bir tane elma ile altın elma yapabiliyordunuz. Eski sürümlerde terakota blokları bulunmadığı için çöl tapınağının turuncu kısmında yünler bulunuyordu. Yeni sürümlerde ise artık onların yerini terakota bloğu aldı. Beta 1.8 güncellemesinde yaratıcı mod ilk eklendiğinde bir bug vardı. Bu bug'da uçarken moblara çok uzak mesafeden vurabiliyordunuz. Minecraft 1.7 ve 1.8 güncellemesinde ayarlara girdiğinizde Super Secret Settings diye bir ayar bulunuyordu. Bu ayara tıkladığınızda görüntü farklı bir hal alıyordu. Zaman geçtikçe oyun açılırken gelen Mojang yazısı değiştirilmiştir. Alfa veya beta versiyonlarında 1.8 güncellemesinde, 1.14 ve 1.16 güncellemelerinde. Minecraft'ın Instev versiyonunda envanter açık yürüyebiliyordunuz. Eski sürümlerde çöl biyomunda bile su bulunabiliyordu. Günümüz sürümlerinde oyunun müziği çalıyorken oyunu duraklatırsanız veya ana menüye dönerseniz müzik kesilir. Ama eski sürümlerde çalmaya devam eder. Eskiden koyunlara bir kere vurduğunuzda yününü elde edebiliyordunuz. Yani günümüzdeki gibi yün almak için illa makasa ihtiyacınız olmuyordu. Eski sürümlerde yakında düşman yaratık olursa bile uyuyabiliyordunuz. Ve siz mışıl mışıl uyurken bir zombi ansızın gelip sizi nazikçe okula gitmeniz için uyandırabiliyordu.